28 ile 32. haftalar arasındayız. 8. ay içindeyiz yani 8. aydayız şu anda. Artık yavaş yavaş, hatta 30. 33. hafta diyelim. Yavaş yavaş değil, hızlı bir şekilde hamileliğimiz ilerliyor. Bir kere hamilelik ilerlediği için artık hamilelikte karnın vücuda yaptığı baskılar neticesinde oluşan bazı şikayetler ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü sonuçta bir 2-2,5 kiloluk bir bebek artık yavaş yavaş karnınızda taşıyorsunuz. Amniyos sıvısı da var. Ne oluyor? Bir kere nerelere baskı yapıyor? Baskı yaptığı yerler en önemli şey. Sağ taraftan geçen ana toplar damar. Bu ana toplar damar vücudun bütün damarlarını, yani toplar damarlardan gelen kanı kalbe geri ileten sistem. Eğer bu baskıya uğrarsa o zaman neler oluşuyor? Bir kere öncelikle ayaklarda ödemler oluşabiliyor. Gerçi hamilelikte ödem oluşmayan bir durum yok ve ödem oluşmazsa zaten biz bunu anormal karşılıyoruz ama ödem daha çok oluşabiliyor o zaman. Varisler ortaya çıkabiliyor bacaklarda. Özellikle baldır kısmında böyle ince ince kılcal damarlar ortaya çıkmaya başlamışsa varis eğiliminiz var demektir. Bu tür durumlarda doktora danışarak varis çorabı kullanmanızda fayda var. Onun dışında basur şikayetleri ortaya çıkabilir. Yine bu baskı nedeniyle. Basur şikayetleri ortaya çıktığı zaman yapılacak olan şey nedir? Bir kere kabızlık yaşamamak. Ondan sonra eğer gerekirse de doktorun önerdiği ilaçları kullanmak. Eğer kanama yapmıyorsa, sadece basur kitlesi elinize geliyorsa bunun için ekstradan yapmanız gereken bir şey yok. Yine basıya bağlı olarak tabii ki üst tarafta ortaya çıkan değişiklikler nelerdir? Bir kere bebek yukarıya doğru baskı yaptığı için kaburgada bir batma hissedilebiliyor. Özellikle bebek hareket ettiği zaman. İkincisi, akciğerlere baskı yaptığı için nefes nefese kalma ve nefes daralması gibi şikayetler hissedebiliyor. Bunlar hep baskıya bağlı, bebeğin basısına bağlı şeyler. Kalpte bazen çarpıntı da hissedebilir. Mide de yukarıya doğru ittirdiği için mideyi, mide ile yemek borusu arasındaki açı bozulduğu için normalde yemek borusundan mideye doğru olan akış, mideden yemek borusuna doğru olursa reflü adı veriliyor buna. Mide yanması ortaya çıkabilir. Çünkü yemek borusuna asit değiyor. Normalde asit değmez yemek borusuna ama asit değmeye başladığı anda burada böyle bir yanma hissedilebilir. Bunu anne adayların çoğu, aslında günümüz anne adayları değil de anne adayların anneleri artık, çünkü artık eskidi bu bilgi, bebeğin saçlanmasına bağlarlar. Hiç alakası olan bir şey değil. Bebeğin saçlarıyla midenin hiçbir alakası yok. O yüzden de işte bebeğim saçlı olacak galiba falan diye bir yorumda bulunurlar. Öyle bir şey yok. Yani mide yanmasıyla bebeğin saçlanması arasında hiçbir bağlantı yok. Yine bası belirtilerinden devam edecek olursak bu saydığımız belirtilerin çoğu az veya çok her anne adayında vardır. Eğer bunlar artarsa O zaman tabii ki tedaviye gerek var ve ileri incelemeye gerek var. Mesela normal olmayan belirtiler nelerdir? Bir kere ellerde şişme ve yüzde şişme. Ayaklardaki şişmeyi normal kabul ediyoruz ama ellerdeki ve yüzdeki şişmeyi o kadar normal kabul edemiyoruz. İleri inceleme gerektiren bir durumdur. Bilek kanalı sıkışmasına bağlı olarak karpal tünel sendromu dediğimiz ve parmaklarda yanma şeklinde seyreden bir hastalık var. Yine bu aşırı ödeme bağlı olarak o bilek sinirinin geçtiği kanalın sıkışmasına bağlı olarak ortaya çıkan bir şeydir. Çözüm nedir? Elin şu pozisyonda atele alınması. Bunu fizik tedavi uzmanı yapar. Veya işte ödem çözücü tedavi uygulanması diyeceğiz ama öyle bir tedavi hiçbir zaman uygulayamıyoruz hamilelikte. Neden? Ödem fizyolojik bir bulgudur. Ödemi çözmeye yönelik girişimler gebeliğin fizyolojisini bozar. Eskiden mesela ödem söktürücü ilaçlar veriliyormuş ama tabii ki bu hamileliğin fizyolojisini bozduğu için günümüzde artık kullanılmıyor. Ödem söktürücü ilaçlar yerine sadece tuzu azaltmanızı öneriyoruz. Yani tuzu çok az tüketmenizi öneriyoruz. Bu dönemde anne adaylarının aklına gelen diğer bir soru da acaba erken mi doğum yapacağım? Hayır, erken doğum yapmanın bulguları nelerdir? Öncelikle ondan bahsedelim. Bir kere erken doğum riski yüksek olan anne adayları kimlerdir? İkiz gebelik taşıyanlar. Sürekli olarak daha 20. haftadan başlayan kasılmaları olanlar, yani böyle sürekli olarak bir şeyler oluyor. Gerçek bir doğum sancısı değil ama kasılmaları olanlar. Daha önce erken doğum yapmış olanlar ve rahim ağzında herhangi bir şey lezyon nedeniyle konizasyon dediğimiz veya LEEP işte ameliyatı dediğimiz bazı ameliyatlar geçirmiş olanlar da erken doğum riski yüksek olabilir. Onun dışında bu risk faktörünü hiç yaşamayan anne adayları da erken doğum yapabilirler. İki nedenle erken doğum olabilir. Bir, kendisi başlayıp da sonuçlandığı için. İki, anne adayında veya bebekte herhangi bir hastalık olup onu erken doğurtup bir an önce çocuk doktoruna teslim etmek amacıyla bebeği olmuş olabilir. Anne adayındakilere tipik örnek tansiyon yükselmesi, hipertansiyon ve buna bağlı gebelik zehirlenmesi, preeklampsi diyoruz buna. Bebekte de aşırı bir gelişme geriliği veya işte sıvı azalması gibi bebeğin bir an önce o rahim içindeki ortamdan çıkartılması gereken durumlar. Bunlar doktor tarafından başlatılan erken doğum girişimleri. Onun dışında kendi kendine erken doğum girişimi başlayacağını anne adayı nasıl anlayabilir? Karnında kasılmalar varsa ve bunlar düzenli olarak oluyorsa 10 dakikada 3 adet kasılma, her biri 50 saniye süren. Bunu nasıl anlar anne adayı? Elini karnına koyduğu zaman elinin altında böyle o yumuşak olan karın yavaş yavaş böyle hareket etmeye başlar. Yani elinin altında toplanıyor. Yavaş yavaş, yavaş bastırmak lazım karnınıza. O şekilde toplanıyor hissederseniz bu bir kasılmadır. Kasılma eşittir erken doğum mudur? Hayır. Hazırlayıcı kasılmalar dediğimiz, Braxton Hicks kasılmaları dediğimiz kasılmalar bu aylarda başlayabilir. Hazırlayıcı kasılmalarla erken doğum kasılmaları arasındaki fark şu.
Erken doğum kasılmalarında kural başlayıp bitmemesidir. Yani düzenli olarak girmeye devam etmesidir. Eğer Braxton Hicks kasılması tabii ki en çok çalışırken ve stres altındayken olur. Erken doğum kasılması ise herhangi bir zamanda yakalayabilir. Bu aradaki ayrımı eğer net olarak yapamıyorsa anne adayı mutlaka doktora başvurmasında fayda var. Erken doğumla ilgili, erken doğum riskiyle ilgili şeylerin aydınlatılması için mutlaka doktora başvurmak gerekiyor. Onun dışında anne adayının aklına gelen bir şey de bu haftalarda, bu ayda doğum önü izni. Şimdi doğum önü izni 32. haftada, yani 7,5 aylıkta başlıyor doğum önü izni ve de doğuma kadar olan 8 haftalık süreyi kapsıyor. 32. haftada başlatılan doğum önü izni sonrasında 36. haftada doğum yaparsa anne adayı sadece 4 hafta faydalanmış olabiliyor. Bunu da aklınızda, bu aslında kanunun bir eksikliği giderilmeye çalışsın ama henüz daha aynı geçerli. 32. haftada doğum önü izni aldığınız zaman 36'da doğurursanız eğer 4 haftasını kullanabiliyorsunuz sadece. Doğum sonrasında aktarmak için 32. haftada açtırmak lazım doğum önü izni ve de o doğum önü izni açan doktora demek lazım ben 37'ye kadar çalışmak istiyorum diye. O zaman o 5 haftalık süre doğum sonrasında aktarılabiliyor. 37. haftadan sonra çalışmak diye bir anne adayının durumu söz konusu olamaz. Hem kanunen çalışsa bile onu aktaramaz hem de çalışmamalı zaten. Yani 37. haftadan sonra zaten çalışmamalı. Peki doğum önü iznimi erteleyeyim mi ertelemeyeyim mi? Yani doğum sonrasında aktarayım mı aktarmayayım mı cevabı, eğer tıbbi bir sorununuz yoksa aktarabilirsiniz. Ama şunu da düşünmeniz lazım. Yani sonuçta bebeğin rahim içinde de beslenmeye ihtiyacı var ve özellikle istirahat dönemleriniz, eğer işiniz çok yoğunsa bence hiç aktarmamalısınız. İkiz gebelik taşınıyorsa zaten 2 hafta önceden izne çıkılıyor ve de doğum sonrasında aktarmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü ikiz gebelik zaten erken doğuma eğilimli bir gebelik şeklidir. O yüzden bu izin meselesinde şimdiden düşünmenizde fayda var ve de her iş yerinin farklı kuralları olabilir. İş yerinizden bunun nasıl bir prosedür olduğunu öğrenmeniz lazım. Özel hastanedeki alınan belge yeterli mi değil mi bunu öğrenmeniz lazım. Devlet hastanesine mi gideceksiniz bunu öğrenmeniz lazım. Yani bu konu bu ayda gündeminizde olmalı. Bebekte ne oluyor? Bebek aynı şekilde oldukça hızlı bir şekilde kilo almaya başlıyor ve hareketleri bu haftadan itibaren farklılaşmaya başlıyor. Artık bir kere bu ayın sonunda doğsa da yaşama olasılığı yüksek olan bir birey. Yani o artık aramıza katıldı. İçeride olsa bile o artık bir canlı ve de görme fonksiyonu da tamamen tamamlanmış oluyor ve beyin fonksiyonları hızlı bir şekilde ilerliyor. Eksik olan ne? Akciğer. Akciğer gelişmesi eksik olduğu için bu ayda doğmuyor. Yoksa normalde bizim vücudumuz niye 9 ay tutsun içeride bir bebeği? Neden? Çünkü akciğer fonksiyonları genelde 36. haftadan 8. aydan sonra olgunlaşmaya başlıyor. Buradan hemen bir şeye daha geri gidelim. 8 aylık doğan çocuk yaşar, 7 aylık doğan çocuk, pardon 8 aylık doğan çocuk yaşamaz, 7 aylık doğan çocuk yaşar. Böyle bir mantık var bizim halk arasında. Tabii bunlar giderek azalıyor yani günümüzde ama O mantık geçerli olmayan bir mantık. Çünkü bebeğin erken doğduğu zaman yaşayabilirliği kilosuyla değil haftasıyla alakalı. Ne kadar ileride bir zamanda doğmuşsa, akciğerleri olgunlaşmamış olsa bile akciğer olgunlaştırıcı ilaçlar verilerek yaşatılma olasılığı daha fazladır. Yani 7. ayda doğmuş bir bebeğin yaşama olasılığı 8. ayda doğmuş bebeğe göre daha azdır, daha fazla değildir. Neden? O rahim içinde daha fazla, 8 aylık bebek rahim içinde daha fazla olgunlaşmıştır. Yani işte öyle bir mantık kuruluyor, işte buna göre bazı senaryolar üretiliyor falan. Böyle bir şey kesinlikle yok. Yani rahim içindeki yaşam süresiyle bebeğin doğum sonrası sağlıklı yaşama olasılığı arasında direkt bir bağlantı var. Rahim içinde ne kadar uzun süre kalırsa doğum sonrasında sorun yaşama olasılığı o kadar azalıyor. Bunları niye sağlıklı gebelikte bahsediyoruz? Çünkü bu ay konumuz erken doğum idi. Onun dışında bebeğin hareketleri farklılaşmaya başlar demiştik. Neden? Çünkü artık beyin koordinasyonu, beyin içindeki birbiriyle iletişimli bölgeler de farklılaştığı ve olgunlaştığı için bebek daha bilinçli hareket yapar. Şimdi biz mesela niye hareket ederiz? Biz bir ihtiyacımızı gidermek için hareket ederiz. Veya yatarken solumuza döneriz. Ondan sonra artık aynı yerde yattığımız için sıkılırız, sağımıza döneriz. Bebek de aynı hareketleri yapıyor. Ve bebek hıçkırma, özellikle hıçkırma hareketini çok fazla yapıyor. Neden? Amniyos sıvısını yutuyor. Ondan sonra çok fazla yuttuğu için, daha alışkın olmadığı için tam olarak yutma şeyine hıçkırık tutuyor. Solunum hareketleri çok fazla yapıyor. Ve daha belki az hareket yapıyor izlenimi vermiş olabiliyor anne adayına bazen. Anne adayları bu dönemlerde hep böyle işte bebeğimin hareketleri azaldı derler ama bebeğin hareket farklılaşmasıdır aslında bu. Azalması değildir. Neden? Huyları yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Çünkü beyni olgunlaştığı için.